Bugünkü kitabımızda Playing Games, oyunlar üzerinde duracağız. Bir sürü yeni oyun adı, onlarla beraber yeni sıfatlar, fiiller öğreneceğiz. Yine en baştaki diyalogları tekrar ederek ta tanışmadan başlayacağız. Her kitapta nasıl bir daha bir daha tekrar ettiğimizi de görmüş olursunuz, dikkat etmiş olursunuz, ona da hatırlatmış da oluruz. Good morning, Dad. Morning neydi? Sabah. Good, iyi. Bu bir kalıptır. Bizdeki günaydının eşitidir. İyi sabahlar baba. Günaydın baba. Good morning kids. Günaydın çocuklar. Children diyebiliriz e, çocukları. Ama günlük dilde kid. Kids. Hatta şey var reklamlarda, Kidzania diye bir A V M'nin reklamı var. E, hani çocuk ülkesi gibi düşünün. Çocuklarla ilgili olduğunu içinde kid geçtiğinde anlarsınız. E, veya mesela bazı ilaçların üzerinde e, adını yazar, altta kids yazar. Bu çocuklar için olduğunu e, gösteren bir kelime. What are you doing? Ne yapıyorsun? Do yapmak. Are, ing var bak. Şimdi ne yapıyorsun? Şimdiki zamanda hatırlarsanız. I am cooking. Cook pişirmek. Ing geldi. Yor yani. Pişiriyorum. Yemek pişiriyorum. Good morning Coco. Günaydın Coco. Good morning. Günaydın. Bak gene şimdiki zamanla bir cümle. I am singing. Am is are ing. Neydi? Şimdiki zaman yor. Şunu yapıyorum. Bunu yapıyorsun. Ben şarkı söylüyorum. Are you happy today, Coco? Bugün today. Bugün day gün demek. Today bugün. Bugün mutlu musun Coco? Yes, I am. Evet. Ee, sonra annesi geliyor. Good morning. Günaydın. What are you doing? Bak mesela uyandınız. Ee, birbirinize direkt bu kalıpla soru sorabilirsiniz. Ne yapıyorsun? Hep hep kurduğumuz bir cümle değil mi? Mesela kullanmaya çalışın bunları. Kullanmadıkça yerleşmeyecek. Bunu da bilin. We are having breakfast, Mom. Kahvaltı. Bakın şimdi have, have sahip olmak demek. Tamam mı? Bir şeyi edinmek demek. Bir şeyin sende bulunması demek. Kahvaltıya sahip oluyoruz değil. Yani kahvaltı yapıyoruz gibi düşünün. We are having, bak are ing. We are having I am singing. I'dan sonra am geldi. Çoğullardan sonra are geliyordu. We, biz, they, onlar, değil mi? You, siz, çoğullardan sonra are geliyor. Diğerlerinden de ne gelecek? Is gelecek, değil mi? We are having breakfast. Want to join us? Want to istemek. Us bize, join katılmak. Bize katılmak ister misin? Sure, tabii. I am hungry. Bir sıfat geldi. Bak, hungry aç. Açım. Karnım aç. Thank you for the breakfast, Dad. Kahvaltı için teşekkür ederim baba. You're welcome. Rica ederim. Ee, bu kitap, bakın bu kitap öncekilerde hep geniş zamanla çekimliydi. Simple present tense'i iyice yerleştirdik. Şimdi bu kitapta present continuous, yani şimdiki zamanı bir daha bir daha bir daha bir daha her cümlede göreceğiz. Her cümlede bir daha size tekrar etmeye çalışacağım. Ee, öncekileri dinlememiş olsanız bile bu kitapla öğrenmiş olacaksınız onun için. We are going out. Bak, şuradan hatta daha ince uçlu bir kalem alayım. We are, we biz, çoğul olduğu için am, is, are. Kim gelecek? Are. Fiilimin yanına da ing. Bu kadar. Am, is, are, ing. Am, is, are, ing. Ne bu? Şimdiki zaman yapıyoruz. Yapıyor, yapıyorsun. Dışarıya gidiyoruz. Kim? Biz. Okay, have fun. Tamam, iyi eğlenceler. That's our tree. Bu bizim ağacımız. Let's climb the tree. Ağaca tırmanalım. Climb tırmanmak. Let's'i artık öğrendik. Hadi. I am, bak gene. I am, am is are, climbing. Gördün mü? Your. The tree. Ağaca tırmanıyorum. Okay. Bak izle. I am coming after you. Geliyorum, ben geliyorum. Nereye? After you. Senden sonra, yani arkandan geliyorum. After sonra demek. Senden sonra geliyorum. Arkandan geliyorum. Arkandayım. We can see our house. Evimizi görebiliyoruz. Can neydi? Ebilmek. We can see the park too. Parkı da görebiliyoruz. See görmek değil mi? Can neydi? Ebilmek. Hep öncekileri nasıl bir daha bir daha kullanıyoruz görüyor musunuz?
I have got binoculars. Have got bir şeye sahibim demek. Neye sahibim? Bakın resimli kitaplar bunun için faydalı. Neye sahibim? Ee, dürbün. Dürbünüm var. Bir zaten iki demek. İkili bir şeye sahip. Yani iki gözlü bir şeye sahibim. Bu var elimde. Let's look around. Around etraf. Look bakmak. Etrafa bakalım. Yani çevreyi bir seyredelim. Look, bak. That's grandma. Bak bu büyük anne. She's reading a book in the garden. Bak he, she, it. Ne geliyor? Is. Yazayım mı bunları? Bir yazayım değil mi? Bak. Şimdi zaten am, is, are gelecek. Sonra da fiile ing gelecek. Bu zaten cepte. Am is are'dan kimi nereye koyacağız? Am, I'ya ait. Fix. I am. Başka kimseye gelmez. Tekil olanlar he, she, it. Yani o dediğimiz şey. Türkçe'ye üçü de o diye çevrilir. Erkek için o, kız için o, e, nesneler, hayvanlar için o. Tekil olanlara is gelir. Çoğul olanlar kim? Biz, onlar, siz. You, pardon. Bunlara da are gelir. Bak, she is reading. Gördünüz mü? Kitap okuyor. Nerede? Bahçede kitap okuyor. That's grandpa. Bu büyük baba. He is washing the car. Arabayı yıkıyor. Wash. Read okumak. The cat is, bak he, he is. She is. Şimdi the cat is yani it is. Hayvanlar, nesneler it is. The cat is sleeping. Kedi uyuyor. The dogs, dogs sonunda S var. Çoğul değil mi? Çoğul olduğu için ne gelecek? Am is are'dan are gelecek. Are sleeping too. Köpekler de uyuyor. Kalıbı anladınız değil mi? Çok çok basit. Look at the park. Ha, fiiller, güzel fiillerimiz var. Sleep, uyumak. Wash, yıkamak. Read, okumak. Look, bakmak. Look at the park. Parka bak.
There's a girl. Bir kız var. She is skipping rope. She is skipping rope. İp atlıyor. Rope, ip, skipping rope, ip atlamak. And there's a boy. Ve bir çocuk var. Oğlan çocuğu. Girl, kız çocuk, boy, erkek çocuk. Resimlerden eşleştirme yapabiliyorsunuz, değil mi? He is playing marbles. Bilye oynuyor. Bilyelerle oynuyor. Look. Bak, that's Martin. Bu Martin. He's playing marbles too. He is playing marbles too. Marble bilye, marbles bilyeler, too, de da, play oynamak. Bilyelerle o da bilye oynuyor. Want to go to park? Go to the park. Parka gitmek ister misin? Yes, I do. Let's play games. Oyun oynayalım. Okay, I like playing games. Like kalıbı neydi? Like'tan sonra da ing gelir. Bakın, şunu yapmayı severim. Bunu yapmayı sevmem. Oyun oynamayı severim. Şimdi oyunlara başlıyoruz. Haydi. Hazırsak başlayalım. Hello Martin. Merhaba Martin. Hello. How are you today? Bugün nasılsın? Bak, günaydın demeyi öğrendik. Nasılsını hatırlıyoruz. İyiyim mi hatırlayalım. Fine, iyiyim. Thanks, teşekkürler. And you? Ya sen? I'm great, harikayım. Thank you, teşekkürler. This is Sally. Bu Sally. She's my friend. Bu benim arkadaşım. I am Monique. I am Sonic. Nice to meet you. Nice to meet you too. Memnun olmayı da hatırladık mı? Evet. This is Alex. He's my friend too. Bu da benim arkadaşım. I am Monique. I am Sonic. Nice to meet you. Nice to meet you too. <laughs> What are you doing, Sally? Bak yine what are you doing? Ne yapıyorsun Sally? I am playing hopscotch. Hopscotch. Bak, resimli kitap seçmemin nedenini anlıyor musunuz? Ben size söylemeden hemen hopscotch ne demek? Kendinize söylediniz mi? Seksek. Seksek oynuyorum. Want to play. Bak, bir şunu yapmak ister misinin kalıbını anladınız mı? Kaçıncı defadır söylüyor. Want to join us? Want, want to go to park? Want to play with me? Benimle oynamak ister misin? No thanks. Hayır, teşekkürler. I don't like. Bak, bu sefer de sevmediği bir şey söyleyecek. Playing. Like'tan sonra gene fiiller ing alır. Hopscotch. Ee, seksek oynamayı sevmem. Let's play. I love it. Hadi oynayalım. Ben severim. It's my favorite game. Benim en sevdiğim oyun. What are you doing? Gene bak. What are you doing, Alex? I am drawing a picture. Bir resim çiziyorum. Do you like drawing pictures? Bak.
E, düz cümle hali, soru hali. Martin, Martin resim yapmayı sever misin? Resim çizmeyi sever misin? No, I don't like drawing pictures. Bak, düz hali, soru hali, olumsuz hali. Görüyor musunuz? Diyalogların faydasını görebiliyor musunuz? Aynı diyalogta hepsini bir, bütün konuyu vermiş olduk aslında. Hayır, resim çizmeyi sevmem. Bak, I don't like draw demiyor. Drawing diyor gene, gördünüz mü? But, ama I like reading comics. Çizgi roman okumayı severim. Read okumak, comics çizgi roman. Draw resim çizmek. What's your favorite activity? Bu kalıbı daha önce çok kullandık. What's your favorite fruit? What's your favorite, favorite drink? En sevdiğin meyve, en sevdiğin içecek, en sevdiğin hayvan. Şimdi activity, en sevdiğin etkinlik ne? Nasıl bir daha bir daha tekrar ediyoruz. İyi dikkat edin. My favorite activity is, böyle başlıyoruz kalıba. En sevdiğim etkinlik is dedik, şimdi söyleyecek. Playing chess, satranç oynamak. I like playing chess too. Ben de satranç oynamayı severim. Wow, a chessboard. Sihir yaptı. Satranç tahtası geldi. Gene bak, ister misin ne bir soru. Want to play? Oynamak ister misin? Sure, let's play. Tabii, hadi oynayalım. Do you like playing hopscotch, Alex? Seksek oynamayı sever misin Alex? No, I don't. I hate hopscotch. Seksekten yeni bir fiil bak. Hep like, don't like, like, don't like. Love, sevmek, hoşlanmak, hoşlanmamak. Şimdi yeni bir fiil, bir duygu belirten bir fiil daha. Hate, nefret etmek. Love'ın tersi love, hate. Çok sevmek, nefret etmek. Bir daha favorite kalıbı. İyice yerleşsin. What's your favorite game then? Then normalde sonra demek, öyleyse anlamı da var. Öyleyse en sevdiğin oyun ne? I love tic-tac-toe. Tic-tac-toe'nun Türkçesi yok. Bak, hate dedi, love dedi. Gördünüz mü? Like demedi. Daha güçlü bir duygu. Love, çok sevmek, hate, nefret etmek. Tic-tac-toe'nun Türkçesi yok. Şu X O X var ya, o oyun. E, adı da Türk Tic-tac-toe diye genelde geçiyor Türkçe'de. Can you show me how to play it? Bak, bu cümle güzel.
Bir, bir level üste geçtiğinizin ispatı bunu çevirebiliyorsanız. Cümleyi parçalayın. Can you show me? Böldüm buradan. Bana, bana gösterebilir misin? Gösterir misin değil bak, e bilmek. Gösterebilir misin? Neyi? How to play it. Nasıl oynandığını bana gösterebilir misin? Sure, tabii. What about you, Sally? Ya sen Sally? Bu bir kalıp. What about you? Ya sen Sally? Sen ne düşünüyorsun? What's your favorite game? Senin en sevdiğin oyun ne? Hemen kendinize bu soruyu sorun ve cevap verin. I love playing hide and seek. Hide and seek ne olabilir? Bakın resimlere. Saklambaç değil mi? Saklambaç oynamaya bayılırım. Do you want to play hide and seek? Saklambaç oynamak ister misin? Of course, yes I do, sure. Yeah, let's play. Hepsi onayladı. Evet dedi, tabi dedi, tabi dedi. Evet, hadi oynayalım dedi. one, two, three, four, five. bir, iki, üç, dört, beş. Let's hide. Hide, saklanmak. Bakın, hide and seek bizim saklambaç dediğimizin birebir Türkçe çeviriyorum. Hide saklanmak, seek aramak, araştırmak. Yani saklan ve ara bul gibi düşünün. Hello, where are you? Merhaba, neredesiniz? Hi grandpa, merhaba büyük baba. Hello Sonic, merhaba. What are you doing? Bak buraya kadar biliyorsun ne yapıyorsun. Cümleyi büyüttü. Level atlıyoruz bak. Behind the bench. Bankın arkasında ne yapıyorsun? Cümleyi uzatıyoruz. Nasıl uzatıyoruz? Zaman katıyoruz. Değil mi? Ee, nasıl yapıldığını katıyoruz. Sıfat katıyoruz. Sadelikten biraz daha arındırıp daha kalabalık cümleler kuruyoruz. Bench, bank, behind, arkasında. Behind the bench, bankın arkasında ne yapıyorsun? We are playing hide and seek. Parçalayın cümleleri. Dikkat edin. Saklambaç oynuyoruz. We are playing. Tamam mı? Bu detaylara dikkat edin. Okuyup geçmeyin. And I am hiding. E burada bir detay daha söyleyeceğim size. Hide benim fiilim. Sonuna ing getireceğim, değil mi? Eğer sonunda sesli harf varsa bu düşer. Hiding olur. Hiding, saklanıyorum. Ben olduğu için am geldi. I am hiding. Bak, what are you doing? Sen ne yapıyorsun? Okay. I am reading a newspaper. Gazete okuyorum. Bakın ga- gazete kelimesini de parçalayayım mı size? Newspaper.
Diyorum ya, İngiliz İngilizce o kadar düz mantık ki. Hep işlevi veya içeriğiyle ilgili şeylerle karşılaşacaksınız yeni kelime öğrenirken. News haber demek. Paper kağıt. Haberlerin yazılı olduğu kağıdı okuyorum. Bizim gazete dediğimiz şey. Haber kağıdı okuyorum diyor adam aslında. Birebir çevirirsen. Do you like playing hide and seek? Bak, like'ın soru versiyonunu da hatırlatıyor bize. Saklambaç oynamayı sever misin? No, I don't. Sevmem. I like, şimdi like'ın olumlu cümle, düz cümle versiyonuna örnek geliyor. I like doing puzzles. Puzzle yapboz yapmayı severim. But, ama şimdi like'ın olumsuz versiyonuna örnek geliyor. I don't like playing hide and seek. Saklambaç oynamayı sevmem. Your friend is coming. Arkadaşın geliyor. Okay, be quiet. Sessiz ol. Quiet, sessiz, be ol. Hello, where are you? Merhaba, neredesiniz? I can see you, Sonic. Seni görebiliyorum Sonic. Seni görebiliyorum Sonic. You are behind the bench. Bankın arkasındasın. Oh no, hayır. They are running. They are running. Burada bir şey daha söyleyeceğim size. Bakın. Bir detay daha var. Şimdi they çoğul, değil mi? Çoğul, onlar. O zaman ne gelecek am is are'dan? Are. Bu fix cepte. Şimdi fiilim run, buna ing gelecek. Ama bazı fiiller sonuna ing eki gel aldığı zaman veya başka ek aldığı zaman sondaki sessiz harf double olur, çiftlenir. Running olur. Tamam mı? They are running. Koşuyorlar. They can't see me. Beni göremiyorlar. Hi Martin. Merhaba Martin. What are you doing here? Burada ne yapıyorsun? Hello Missus De- Miss Dexter. Merhaba. I am hiding. Saklanıyorum. We are playing hide and seek. Saklambaç oynuyoruz. And what are you doing? Sen ne yapıyorsun? Siz ne yapıyorsunuz? I am feeding the birds. Kuşları besliyorum. Feed arkadaşlar beslemek. Bununla ilgili de bir şeyler söyleyeyim. Feed beslemek. Bak. Şimdi e, bunu her anlamda düşünebilirsiniz. Kuş beslemek, çocuğunu beslemek, her anlamda beslemek, yemek yedirmek. Mesela breast Feeding. Ne demek biliyor musunuz? Feed beslemek zaten. Breast göğüs. Göğsünle beslemek. Yani emzirmek. Mesela feed'in geçtiği bir şey daha çok görürsünüz. Feedback sitelerde. Feed besleme, back geri. Geri besleme. Yani bize geri bildirim verin. Bizi yorumlarınızla besleyin gibi düşünebilirsiniz. Çünkü bizim verdiğimiz yorumlarla adamlar kendilerini geliştirecek. Daha iyi hizmet verecekler ve daha çok kişiye hitap edecekler. Do you like feeding birds? Kuşları beslemeyi sever misiniz? Yes, I love it. What's your favorite activity? Bir daha favori kalıbının tekrarı. En sevdiğin etkinlik ne? My favorite activity is, en sevdiğim etkinlik swimming, yüzmek. I love swimming. Bak şimdi sevdiği ve sevmediği bir şey geliyor. But I don't like surfing. Your friend is coming. Arkadaşın geliyor. Martin, Alex, morning. Where are you? Neredesiniz? I can see you, Martin. Seni görebiliyorum Martin. You are behind. Bak behind'ı öğrendiniz kaçıncı çıkışı. Ağacın arkasındasın. Behind the tree. Gülüyor. They are running. Koşuyorlar. They can't see me. Beni göremiyorlar. Hello Monique. Burada böyle verecek. Merhaba Monique. How are you? Nasılsın? Hi Grandma. Great. Thanks. İyi. Teşekkürler. And you? Ya sen? I am fine. İyiyim. Thank you. Teşekkürler. What are you doing in the toy box? Oy, toy box. Oyuncak kutusu. Bir marka var değil mi Toy Box diye? Oyuncak kutusunda ne yapıyorsun? I am hiding. Saklanıyorum. We are playing hide and seek. Saklambaç oynuyoruz. Do you like playing games too? Sen de oyun oynamayı sever misin? Yes, I do. I like playing board games. <clears throat> Ne seviyor ne sevmiyor söyleyecek bak. Tahta oyunlarını, masa oyunlarını severim. But ama şimdi sevmediği bir şey geliyor. Bak yeni bir şey. Şimdiye kadar sevmediğine ne dedik? I don't like veya daha da güçlüyse duygusu, nefret ediyorsa I hate, değil mi? Şimdi I dislike. Bu da yine like'ın olumsuzu. Hatta e, sosyal medyadan bilirsiniz like, dislike, değil mi? Sevmek, sevmemek, beğenmek, beğenmemek. Playing marbles. Bilye oyunlarını bilye ile oynamayı sevmem. What's your favorite activity? En sevdiğin etkinlik ne? Bak cümle iyice yerleşti değil mi? Flying a kite. Uçurtma uçurmak.
I love flying, flying a kite. Uçurtma uçurmaya bayılırım. Me too. Ben de. Your friend is coming. Bunu da ele verdi. Arkadaşın geliyor. Bak, aynı cümle bir daha bir daha çıkıyor. Bu da yerleşti. Where are you, Monique? Where are you, Alex? I can see you, Monique. Seni görebiliyorum. You are in the toy box. Kutunun içindesin. Kutu, oyuncak kutusunun içindesin. Tamam mı? Devam ediyorum. Az kaldı. Sabırlı olun. Notlar alın. They are running. Bak, hep aynı cümle. Aynı cümlelerle hep karşılaşanlar konuşuyor. Dikkat ediyor musunuz? Birini buluyorlar. Öbürü de bulunmayan kişi diyor ki they are running. Koşuyorlar. Beni göremezler diyecek bak. They can't see me. Beni göremiyorlar. Şimdi bu da bunu ele verecek. Hello, what's your name? Merhaba, adın ne? Hi, I am Alex. Ben Alex. What's your name? Tanışmayı da araya kaynatıyoruz. Sizin adınız ne? Alfred Dexter. I'm Sonic and Monique's father. Sonic ve Monique'nin kesme işaretli S, Nin'in father, babasıyım. Nice to meet you. Memnun oldum. Nice to meet you too. Ben de memnun oldum. What are you doing? Under the table. Bakın, behind the tree, in the box, under the table. Preposition'ları da ne güzel hatırlıyoruz, görüyor musunuz? Behind arkasında, e, in içinde, under altında. Masanın altında ne yapıyorsun? I am hiding. Bunu çevirin bakalım. Artık çevirirsiniz değil mi? Bunu da çevirin. We are playing hide and seek. Söylemiyorum. Do you play? Do you like playing it too? Siz de se, e, <laughs> siz de oynamayı sever misiniz? No, I don't. Sevmem. Really? Um, have you got a bike? Bir bisikletiniz mi var? My favorite activity is riding a bike. Benim en sevdiğim aktivite, etkinlik, bisiklet sürmek. Yes, I have. That's my bike. Evet, bu benim bisikletim. I love riding a bike. Bisiklet sürmeye bayılırım, çok severim. But I hate, bak love, hate. Görüyor musun? But'tan sonra zıt anlamlı geliyor. Skateboarding. Ee, şey, kaykay bizim dilimizle. Kaykay yapmaktan nefret ederim. She's coming. Be careful. Geliyor. Dikkatli ol. I can see you, Alex. Seni görebiliyorum. You are under the table. Masanın altındasın. The game is over, friends. Oyun bitti arkadaşlar. It's fun. Eğlenceliydi. See you later. Sonra görüşürüz. Bu kadar. Notlar almışsınızdır umarım. Sıralı dinleyin lütfen. Lütfen bu kalıplarla cümleler kurun. Bana yazın. Hoşça kalın.